Merhaba değerli izleyiciler. Yine muhteşem bir videoyla siz değerli izleyiciler ve takipçilerin karşısındayız. Videomuza geçmeden önce sizlerden hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basıp bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp yepyeni muhteşem videolardan haberdar olmanızı rica edeceğim. Şimdi ise geçelim videomuza. Sevilen oyuncu Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'ün başrollerini paylaştığı Kızılcık Şerbeti setinden gelen muhteşem kamera arkası görüntü ve paylaşımları sizlere sunuyoruz. Sevilen oyuncular Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör paylaşımlarının devamının gelmesini istiyorsanız bizlerle düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşın. Şimdilik ise bizden bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.